Bugün TÜAD'ın düzenlediği 18. Araştırma Zirvesi Kongresi'ndeyiz. Yanımızda TÜAD GfK Özel Araştırmalar Genel Müdürü Fulya Durmuş var. Merhabalar Fulya Hanım.
Merhaba.
Bugünkü etkinlikle ilgili biraz bilgi verebilir misiniz? Ana teması nedir? Neyi amaçladınız?
Tabii ki memnuniyetle. Türkiye Araştırmacılar Derneği'nin geleneksel bu yıl 18.si olan araştırma zirvesi bugün başladı. 2 gün boyunca çok zengin bir içerikle ve 33 konuşmacıyla noktaları birleştirmek ve araştırmanın noktaları birleştirmedeki rolünü konuşuyor olacağız.
Hı hı. Peki bu dediğiniz gibi bu sene 18.si düzenleniyor bu zirvenin.
Bu bir sürdürülebilir başarı hikayesi aslında. 18 yıldır pazarlamanın, yani sosyal ve ekonomik aslında tüm değişimin içerisinde temasını değiştirerek her yılın gündemiyle birlikte böyle bir zirve, bir sürdürülebilirlik başarı hikayesi diyebilirim.
Hı hı. Çok güzel.
Çok gururluyuz.
Gerçekten öyle. Ellerinize sağlık diliyorum. Peki dünden bugüne neler değişti?
En büyük değişim aslında ister tüketici deyin, ister alışverişçi deyin, ister vatandaş deyin, bütün dünyayla paralel tabii Türkiye'de de bir mobilite ve bu mobilitenin, mobil olmanın her an zamandan, mekandan bağımsız, istediğimiz bilgiye, istediğimiz ürüne dijital ortamda ulaşabiliyor olmanın hayatımıza getirdiği değişimler ve bu değişimlerin pazarlama dünyasında, araştırma dünyasında nasıl takip edildiği, bizlerin iş stratejilerinde de nasıl bir değişimi getirdiği en büyük gündemimiz.
Hı hı.
Ve bununla birlikte tabii içeride programda da görüyorsunuz çok zengin bir içerikle birlikte Türkiye'deki başarı hikayelerini de noktaları nasıl birleştirerek başarıya ulaştıklarını da konuşuyor olacağız.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Sağ olun.